Oh. Neredeyim ben? Yeni görev. Burası kapkaranlık. Aa, yeni bir şey. Ben neredeyim be? Döngü yaptım Ender. Yeni görev. Ege, yedi bir Ender Pearl'e benzer bir şey bu. Bak böyle yuvarlak bir şey bulacağım. Ama bu olabilir değil mi? Şimdi kırmızı oldu.
Şamil abla geldiler vallahi bak ben
Aras telefonu öyle sürtme.
Neredeyim be?
Verecek yani
Önümde Ender Pearl var.
Ben de.
Alayım bari. Şurada bir şey vardı, oraya. Buraya atayım. Kırayım. Bozayım şimdi Ender Pearl'ü.
Senin bu kayınpeder var ya. Bayağı tatlı bir şey. Yak şunu böyle. Tutuşsun. Yaktım abla.
Oğlum ben böyle yerler için oldukça yaşlı bir adamım.
Abi lütfen ya. Gözünü seveyim yapma lütfen ya. Biri geliyor.
Ben nereden kaçacağım? Nereden? Allah Allah, ben kaçtım. Evet. Orada birisi var. Orada ama görmeden buradan kaçmam. Kaçmam gerek. Ender Pearl.
Kalkmazsak taşırız. Lütfen.
Evet. At şimdi. Geri döneceğim. Evet. Attım. Yatak odama gideceğim şimdi.
Şerefe.
Yatak odama ışınlanacağım diye mutfağa ışınlandım. Ay, o yuvarlak da burada. Ben döngülü olan yerde çok acıktım.